Fyodor Mihayloviç Dostoyevski. Sert, anlayışsız, alkol bağımlısı ve sevgi yoksunu bir baba. Bir erkek çocuğu için en önemli model olan baba figürünün yanında sürekli alttan alan, ezilmiş, mutsuz ve hastalıklı bir anne. Ünlü kişiliğinin hayatındaki ilk karakterler. Beş kardeşi olan Dostoyevski, neyse ki kardeş figüründen yana şanslıydı. Özellikle neredeyse yanından hiç ayrılmayacağı abisi Mihail Dostoyevski için gerçek bir şans. Fyodor Mihayloviç Dostoyevski otuz Ekim bin sekiz yüz yirmi bir yılında Moskova'da dünyaya geldi. Baba Mihail ile anne Maria'nın altı çocuğundan ikincisi olan Dostoyevski, ikisi kız, beş tane kardeşiyle büyümüş. Ancak Dostoyevski kardeşlerin çocukluğu huzur içerisinde değil, baskıcı bir babanın otoritesi altında sevgiden uzak bir şekilde geçirilmiş. Sık sık kavga çıkarıp küçük şeyler karşısında büyük tepkiler veren Mihail'in eşi, anne Maria, bir tüccarın deyim yerinde ise önünden ekmeği alınsa bile sesi çıkmayacak bir karaktere sahipmiş. Birbirinin tam anlamıyla zıttı olan bu iki karakter, Dostoyevski'nin üzerinde daha sonraki yıllarda eserlerindeki kahramanlarını da etkileyecek anne baba figürleri olmuş. Alkole bağımlı denecek kadar düşkün olan babası o kadar sert, o kadar disiplinliymiş ki kızları tek başlarına dışarıya çıkacak adımları bile atamazlarmış. Dört erkek çocuk da bir nevi askeri eğitimde gibi yetiştirilmiş. Baba oldukça cimriymiş. Çocuklarına durumu iyi olmasına rağmen harçlık vermez, onları beş parasız gezdirirmiş. İlk öğretimini Moskova'da tamamlayan Dostoyevski kardeşler, yaz aylarında sırf babalarının zulmünden uzaklaşabilmek için anneleriyle birlikte Tula'ya giderlermiş. Burada babasına hizmet eden köylüler arasında az da olsa huzur bulabiliyorlarmış. Böyle bir çocukluk geçiren Dostoyevski, bin sekiz yüz otuz yedi yılında annesini tüberküloz hastalığı, babasını ise on sekiz yaşında alkole olan bağımlılığı yüzünden kaybetmiş. Her ne kadar ondan nefret etse de fazlasıyla babasının ölümünden etkilenmiş. Babasının ölümünün ardından zor günler geçirmiş. Hatta hayatı boyu yakasını bırakmayacak Sara nöbetlerinin ilkine de bu zamanlar yakalanmış. Mühendis okuluna giden Dostoyevski, mezun olduktan sonra asteğmen olarak İstihkam Müdürlüğü'nde bir yıl görev yapmış. Edebiyata merak salan Dostoyevski, Balzac'ın bir eserini Rusça'ya çevirmiş. Daha sonra yazmaya yoğunlaşarak ilk kitabı İnsancıkları bin sekiz yüz kırk altı yılında tamamlayıp yayınlamış.
Rus yazar bin sekiz yüz kırk yedide Ev Sahibesi, bin sekiz yüz kırk sekiz yılında Beyaz Geceler ve Bir Yufka Yürekli isimli eserleri yayımlamış. İçlerinden yalnızca Bir Yufka Yürekli beğenilmiş ve Dostoyevski ümidini tamamen edebiyata dair yitirmiştir. Edebiyat dünyası tarafından dışlanan Rus dönemin reformcularına katılmayı tercih etmiş. Ancak hükümeti yıkmak istediği için yirmi üç Nisan bin sekiz yüz kırk dokuz yılında Çarlık polisler tarafından tutuklanmıştır. Abisinin de içinde bulunduğu grupta herkes yirmi iki Aralık'ta kurşuna dizilmek suretiyle ölüm cezasına çarptırılmıştır. Yani Dostoyevski aylarca öleceği günü bekleyerek hapiste kalmıştır. Ani bir gelişmeyle affedilmiş ve cezaları dört yıl kürek ve dört yıl adi hapis cezasına çevrilmiştir. dört yıl kürek cezasının ardından er olarak orduya girmiş, burada Maria Isiev ile evlenmiştir. bin sekiz yüz altmış üç yılında çok istediği Avrupa yolculuğuna çıkmış, Paris, Londra, Cenevre, Roma, Almanya ve Danimarka'yı gezmiştir. bin sekiz yüz altmış dört yılında karısını, abisini ve arkadaşını kaybetmiştir. Aynı yıl Yer Altından Notlar, Suç ve Ceza ile Kumarbaz yayımlanmış, yazabildiği kadar yazan Dostoyevski gözlerinin bozulması üzerine yirmi yaşında olan Anna'yı işe almış, kısa süre içinde birbirlerine aşık olmuş ve evlenmişlerdir. bin sekiz yüz altmış sekiz yılında Sonya adında bir kız çocuğu olmuş, ancak ikilinin mutluluğu çok uzun sürmemiş, Sonya soğuk algınlığı sebebiyle üç aylıkken ölmüştür. Bu olayın ardından Lubov adında bir kız çocukları dünyaya gelmiştir. bin sekiz yüz yetmiş bir yılında Alexey adında oğulları dünyaya gelmiş ama tıpkı Sonya gibi üç yaşındayken ölmüştür. Dostoyevski, Anna'nın desteğiyle borçlarından kurtulmuş, bu dönemler gayet mutlu olan Dostoyevski'nin tek sorunu sağlığı olmuştur. yirmi beş Ocak bin sekiz yüz seksen birde hastalanan Fyodor Mihayloviç Dostoyevski, geçirdiği ciğer kanaması nedeniyle yirmi sekiz Ocak bin sekiz yüz seksen birde hayata veda etmiştir. Üç gün sonra yapılan cenaze törenine otuz bini aşkın insanın eşliğinde son yolculuğuna uğurlanmıştır.